Selamlar arkadaşlar. Yeni bir çalışmayla karşınızdayız. Konumuz anayasa arkadaşlar. Karışık soru çözümü yapacağız. Buyurun başlayalım. İlk sorumuz şu. Devlet her türlü şiddete ve istismara karşı çocukları koruyucu tedbir alır ifadesi çocuk hakları başlığı altında hangi yıl seksen iki Anayasası'nın temel haklar bölümüne eklenmiştir? Arkadaşlar şimdi bunu anlayalım. Bu çok güzel bir soru. Devlet her türlü şiddete ve istismara karşı çocukları koruyucu tedbir alır olması gereken bir durum. Bu ifade seksen iki Anayasamıza çocuk hakları başlığıyla ne zaman eklenmiştir diye sorduk. Değerli arkadaşlar ne zaman eklendi? iki bin onda. Bakın şöyle çiziyorum. Ne eklenmiştir anayasamıza? Çocuk hakları arkadaşlar on numara sorudur. Lütfen dikkat edelim. Aşağıdakilerden hangisi tek taraflı hukuki işlemlerden biri değildir? Şimdi arkadaşlar hukuki işlemler şöyle ayrılır. Tek taraflı ve çok taraflı. Bazı kaynaklarda çift taraflı diye de yazar. Şimdi arkadaşlar vasiyet, reddi miras, sözleşmenin feshi ve temsil yetkisi verme tek taraflı hukuki işlemdir. Ama evlenme arkadaşlar, yani bir insan tek başına evlenemeyeceğine göre dolayısıyla kaç taraflıdır? Çok taraflıdır. Çünkü e, kim var? Damat var, gelin var, şahit var, şahit var, nikah memuru var, değil mi? Bakın bir sürü kişi var. Bu arada Türk Medeni Hukuku'na göre vasiyetimizi ilan edebilmenin yaşı on beşten başlar arkadaşlar. Vasiyet ilan etme yaşı on beşten başlar. E, yani on beş yaşındaki biri yazılı olarak, sözlü olarak ya da noter eşliğinde vasiyetini ilan edebilir. Reddi mirasa süre kaç aydı arkadaşlar? üç aydı. Borcu reddeden mirası da reddeder ya da mirası reddeden borcu da reddedebilir değerli arkadaşlarım. Onları da hatırlatmış olduk. Aşağıdakilerden hangisi kişiye sıkı sıkıya bağlı olan devredilemez haklardan biri değildir? Kişiye sıkı sıkıya bağlı olan devredilemez haklardan biri değildir. Değerli arkadaşlarım, kişilik hakları devredilemez. Neydi bu? Affedersiniz, şeref, namus, haysiyet, onur, değil mi? Bunlar nedir arkadaşlar? Kişilik haklarıdır ve kişiye sıkı sıkıya bağlıdır ve devredilemez. Değerli arkadaşlarım yine bunlarda mesela boşanma hakkı. Şöyle bir şey olabilir mi? Yani şu vatandaş ya ben boşanmıyorum sen benim boşanma hakkımı benim yerime kullan diyebilir mi? Hayır, olmaz. Devredilmez. Şimdi sükna nedir? İntifa nedir? K P S S'de geldi bu kelimeler daha önce. Sükna arkadaşlar iskan kelimesinden türer. Bakın iskan, S K N, sükna, S K N. İskan politikası dersiniz ya Osmanlı'da değerli arkadaşlar. Oturtma. Oturtma. O zaman sükna hakkı ne hakkı oluyor arkadaşlar? Oturma hakkı oluyor. Oturma hakkı yani sükna devredilemez. Unutursan iskan kelimesinden aklına gelsin. İntifa da yararlanma hakkıdır. Yararlanma hakkı olan intifayla oturma hakkı olan sükna, boşanma, kişilik hakları değerli arkadaşlarım. Bunlar ne edilemez?
Devredilemez. Hangisi bunlardan biri değildir? Telif hakkı. Diyelim ki bir kitap yazdınız arkadaşlar. Bakın şöyle bir kitap yazdınız. Bu kitabın telif hakkı sizde. Ve A yayın eviyle çalıştıktan sonra telif hakkınızı B yayın evine de devredebilirsiniz arkadaşlar. Telif hakkı devredilebiliyor. Aşağıdakilerden hangisi inkılap kanunları arasında yer almaz? İnkılap kanunları diye bir konumuz var. K P S S'den şu ana kadar iki defa soru çıktı. İnkılap kanunları anayasanın yüz yetmiş dördüncü maddesinde geçen bir kanundur arkadaşlar. Atatürk'ün bazı inkılaplarını içerir. Ve bu arada, bu arada inkılap kanunlarına yargı yolu da kapalıdır. Onu da söylemiş olalım. Ve biz konu videolarımızda şöyle anlattık arkadaşlar. Şifremiz var. Bu gümüş asayı tut. Beynelmilel rakamlar, giysi kanunu, medeni kanunda nikah memur önünde kıyılır. Şapka kanunu, soyadı kanunu, yeni Türk harfleri, tevhid-i tedrisat, tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması neyin içinde? İnkılap kanunlarının içinde. Soru ne diyor? Yer almaz. Beynelmilel rakamlar var. Tevhid-i tedrisat kanunu var. Şapka kanunu. Bakın burada gümüş şey, şapka kanunu. Soyadı kanunu S'de var. Ama şuradaki T tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması, diğeri de tevhid-i tedrisattır. Ne yok? Takriri sukun yoktur ve unutmayın inkılap kanunlarına yargı yolu kapalıdır değerli arkadaşlarım. Ve anayasamızda yüz yetmiş dördüncü maddede geçer, iki kere de sınavda soru geldi. Aşağıdakilerden hangisi yirmi dört anayasasının özellikleri arasında yer almaz? Hukuk devleti anlayışı başlamıştır. Bir kere zaten cevabı bulduk. Hukuk devleti anlayışı altmış bir anayasasıyla başladı. Arkadaşlar, hukuk devleti, demokratik devlet, sosyal devlet, insan haklarına dayalı devlet ve Türk milliyetçiliği bizi hangi anayasaya götürüyor? altmış bir. Diğerlerine de bakalım. Karma hükümet modeli yirmi dörtte uygulanmıştır. Hem sert hem kazuistiktir yirmi dört doğru. Birinci maddesi değiştirilemez, teklif dahi edilemez doğru. Değişmez maddeler yirmi dörtle başlar. Birinci madde altmış birde birinci madde, seksen ikide ise üç madde. Temel haklara kısaca değinilmiştir ama sosyal haklara yer verilmemiştir. Doğru. Bunlar yirmi dört anayasası ama A seçeneği altmış bir anayasasına ait bir özellikte. Yukarıdakilerden hangileri örtülü boşluğun, diğer adıyla gerçek olmayan kanun boşluğunun nedenleridir? Şimdi şunu bir anlayalım. Örtülü boşluğun diğer adı gerçek olmayan kanun boşluğu ve bunlardan hangileri örtülü boşluğun nedenleridir? Örtülü boşluğu ortaya çıkartır. Değerli arkadaşlarım, çözümler varsa ama çözümler tatmin etmiyorsa örtülü boşluktur. Çözümün tatmin etmemesi örtülü boşluktur. Çözümler var ve bu çözümler birbirleriyle çakışıyorlarsa çakışan çözümler örtülü boşluktur.
Genel bir çözümü özele indirmek diyorsa örtülü boşluğu bulmamız gereken üçüncü durumdur. O zaman tatmin etmiyor, birbirleriyle çakışıyorlar çözümler. Genel çözümü neye indirmek gerekiyor? Özele. Şu üçü arkadaşlar bizi örtülü boşluğa götüren nedenlerdir. Somut olaya uygulanacak bir kuralın olmaması ise açık boşluktur. Açık boşluğun diğer adı da gerçek kanun boşluğudur. Örtülünün diğer adı nedir? Gerçek olmayan kanun boşluğu. Süper. Şu an bilmiyorum farkında mısınız ama bir sürü K P S S sorusuna dokunduk. Yukarıdakilerden hangileri Yüce Divan'da yargılanabilir? Yargılanabilir. Değerli arkadaşlarım, Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı Yardımcısı, Meclis Başkanı, H S K Başkanı, Hakim ve Savcılar Kurulu Başkanı, Genelkurmay Başkanı değerli arkadaşlar, artı Yargıtay'ın içindekiler, Danıştay'ın içindekiler, Anayasa Mahkemesi'nin içindekiler, Sayıştay'ın içindekiler, Hava, Kara ve Deniz Kuvvetleri Komutanları değil mi arkadaşlar? Bunlar da hepsi Yüce Divan'da yargılanır. O zaman bu soru için baktığımızda dört kişi de Yüce Divan'a gider. Ama arkadaşlar MİT Başkanı, MİT Başkanı gitmez. Jandarma Genel Komutanı gitmez. Milletvekilleri Yüce Divan'a gitmez değerli arkadaşlar. Onları da burada hatırlatmış olalım. Yargıtay ile ilgili olarak hangileri doğrudur? Yargıtay ile ilgili doğrudur istiyor. Üyeleri on iki yıl için ve bir defa seçilebilir. Evet, on ikiye bir değerli arkadaşlarım. Yargıtay'ın, Danıştay'ın ve Anayasa Mahkemesi'nin üyeleri on iki yıllığına ve bir defa seçilir. Üyelerini Cumhurbaşkanı seçer. Hayır. Yargıtay'ın üyelerini H S K, Hakim ve Savcılar Kurulu seçer. Başkan ve üyeleri görev suçundan dolayı Yüce Divan'da yargılanır. Evet, Yargıtay'dakiler Yüce Divan'da yargılanırlar. O zaman üç doğru ve bir numaralı öncüllerimiz doğru ama ikide üyelerini Cumhurbaşkanı seçer yanlış. Yargıtay'ın üyelerini H S K, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ve vekilini Cumhurbaşkanı dört yılına atar ama üyelerini değil. Aşağıdakilerden hangisi borcun kaynakları arasında yer almaz? Arkadaşlar borcun kaynakları hukuki işlemdir. Tamam. E, bu haksız, haksız fiildir, sebepsiz zenginleşmedir ve sözleşmedir. Hukuki işlem, sözleşme, haksız fiil, sebepsiz zenginleşme borcun kaynaklarıdır. Ama edim borcun, bakın borcun unsurudur. Borcun, borcun üç tane unsuru var. Borcun üç tane unsuru var. Borçlu, alacaklı ve borçlunun alacaklıya karşı yerine getirmek zorunda olduğu davranış biçimi olan edim borcun unsurudur ama neyi değildir? Kaynağı değildir değerli arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi Anayasa Mahkemesi'nin görevlerinden biri değildir? Anayasa Mahkemesi'nin görevlerinden biri değildir. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısını seçmek onun görevi değil. Bunlar, bunun için beş aday Yargıtay tarafından Cumhurbaşkanı'na gönderilir. Cumhurbaşkanı dört yılını atar. Değildir'i bulduk. Bireysel başvurulara Anayasa Mahkemesi bakar. Partilerin mali denetimini yapar. İptal ve itiraz davalarına Anayasa Mahkemesi bakar. Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanını Anayasa Mahkemesi seçer. Buradan birini uyuşmazlığa başkan diye kendi içlerinden birini gönderiyorlar.
Aşağıdakilerden hangisi medeni hukukun kişi hukuku bölümünde yer almaz? Şimdi dostlar, medeni hukuk özel hukukun bir alt dalıdır. Medeni hukukta kendi içinde dört alt bölüme bölünür. Dört alt parçaya bölünür, öyle diyelim. Aile hukuku, kişi hukuku, eşya hukuku ve miras hukuku. Soru diyor ki hangisi kişi hukukunun içinde yer almaz? Hısımlık, akrabalık, gerçek kişilik, ikametgah, yerleşim yeri, tüzel kişi. Hısımlık, gerçek kişilik, tüzel kişilik ve ikametgah kişi hukukundadır. Kişi hukuku nerededir? Medeni hukukta. Ama şuradaki nişanlanma aile hukukunun konusudur. Neyin konusu değil? Kişi hukukunun konusu değildir. Bu formatta bir sürü K P S S sorusu var. Yukarıdakilerden hangileri ilk kez bin sekiz yüz yetmiş altı Kanuni Esası ile başlamıştır? İlk kez. Hocam milletvekillerinin de sahip olduğu yasama dokunulmazlığı, valilerin sahip olduğu, valinin sahip olduğu yetki genişliği, olağanüstü hal uygulaması, bu üçü ilk kez Kanuni Esası ile değişmez madde uygulaması ise yirmi dört Anayasamızda başlamıştır. Birinci maddesi değişmiyor ve teklif dahi edilemiyor. Aşağıdakilerden hangisi adi karinelerden biri değildir? Daha önceki sorumuza da çözdük. Adi karine çürütülebiliyor değerli arkadaşlarım. Babalık karinesi, iyi niyet, gayiplik ve ölüm karinesi çürütülebilir. O yüzden adi karinedir. Ama annelik karinesi kesin karinedir ve çürütülemez. Bu arada karine ne demek? Bilinen bir olaydan bilinmeyene ulaşmaya da karine denir. Süper. Yeni çalışmalarda görüşmek üzere arkadaşlar.